Bakın dürüst olacağım. YouTube'da gördüğünüz o kırmızı oklu, ağzı açık suratlı lanetli hesap videolarından gına geldiğini biliyorum. Gece 3'te sakın girmeyin saçmalıklarından ben de bıktım. Bu video onlardan biri değil. Bugün daha önce paylaştığım Game Charlie 1 hesabından daha karanlık bir dosyayı açıyoruz. 4N1 yani Annie. Bu hikaye sadece bir oyunun efsanesi değil. İçinde polis kayıtları olduğu söylenen bir çocuğun sonunu getiren bu olay. Üstelik bundan da ibaret değil. Sadece izleyin, anlatacağım. 2011. Roblox'un çok daha basit olduğu zamanlar. Arayüzünde birkaç tane buton var ve sadece adam akıllı onlarca oyun var. Annie yani oyundaki adıyla 4N1 sessiz bir kızdı. Okulda aynı biz gibi pek arkadaşı yoktu. Onun tek dünyası Roblox'tu. Okuldan gelir, eski bilgisayarını açar ve mutlu olurdu. Annie sadece annesiyle yaşardı. Babasıyla annesi ayrıydı. Ama Annie'nin büyük bir sorunu vardı. Evi. Efsaneye göre annesiyle ciddi sorunlar yaşıyordu. Annesi Annie'nin bilgisayar başında olmasından sürekli nefret ettiğini söylüyordu. Aynı bizim annelerimiz gibi ama bu iş biraz daha ciddileşmeye başlamıştı. Hatta ileriki zamanlarda polis kayıtlarıyla ortaya çıkan arkadaşlarıyla mesajlaşmalarında arkadaşlarına sürekli bu tarz mesajlar atıyordu. Annemden korkuyorum, annem kapıyı kilitledi. Çok sinirli ve sürekli bana bağırıp duruyor yazıyordu. Arkadaşları bunun sıradan bir anne kız kavgası olduğunu düşünüyordu. Ama yanılıyorlardı çünkü sıradan kavgalar birinin hayatının son bulmasıyla bitmezdi. Olayın koptuğu nokta ise soğuk bir kış gecesiydi. Annie her zaman gibi oyundaydı. Arkadaşlarıyla bir roleplay sunucusunda takılıyordu. Ama o gece bir gariplik vardı. Annie normalde neşeli ve eğlenceli biriydi. O gece ise biraz suskundu. Arkadaşları neyin var diye sorup duruyorlardı. Annie bir şey yok diye geçiştirirken bir anda yanıt yazmamaya başladı. Cevap gelmedi. Dakikalarca süren o sessizliğin ardından chat kutusuna garip garip şeyler gelmeye başladı. Sanki klavyeden rastgele panikle basılan tuşlardı bunlar. Örnek olarak chat kayıtlarına baktığımızda LAGSCD, yardı, SCBCD bu tarz garip mesajlardı. Arkadaşları buna anlam veremiyordu. Çok garipti. Ve sonra herkesin kanını donduran o son mesaj belirmişti. Yangın. Evet, yangın. Bu mesajdan saniyeler sonra Annie'nin karakteri olduğu yerde dondu. Hareket etmedi. Oyundan çıkamadı veya çıkmadı. Sadece durdu. Sanki bilgisayarın başındaki kişi onu sandalyeden zorla çekip almıştı. Yaklaşık 10 dakika sonra hesabı offline oldu. Arkadaşları elektriğin kesildiğini sandı. Herhalde yarın gelir tekrar oynarız diye düşünüyorlardı ama Annie ertesi gün oyuna gelmemişti. Bir hafta boyunca arkadaşları bekledi ama yine gelmemişti. Bir ay ve bir yıl. Annie yok. Sizin de arkadaşınız böyle yıllarca oyuna girmeseydi ne yapardınız? Polisi mi arardınız? Annesine mi ulaşmaya çalışırdınız yoksa bambaşka şeyler? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama devam edelim. İnternetin karanlık köşelerinde dolaşan iddia ise korkunçtu. O gece o evde şüpheli bir yangın çıkmış olduğu söyleniyordu. Annie odasından asla çıkamamıştı çünkü yangın çoktan odasına ulaşmıştı. Hikaye burada bitseydi cidden çok üzücü olurdu değil mi? Videoyu kapatıp gidebilirdiniz şu an. Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl kabus ölümden sonra başlıyor.
Çünkü Annie'nin ölümünden aylar sonra imkansız bir şey gerçekleşmişti. Yıllardır offline olan bu hesap, sahibi ölmüş olan bu hesap aniden çevrim içi oldu. Giren kişi Annie miydi? Yoksa onun hesabına giren başka bir güç mü? Profiline girenler onun eski avatarını bulamamışlardı. Karşılarında simsiyah tenli, yüzü gözükmeyen ve kıyafetleri kömür gibi siyah bir karakter vardı. Ve profilindeki hakkında kısmına tek bir cümle yazmıştı. Beni o yaktı. Bu bir yardım çığlığı mıydı yoksa intikam isteyen bir ruh mu? Ya da bizimle biri çok kötü bir oyun oynuyordu. Cevap sandığınızdan çok daha karmaşık. Gelin bu hesabın içine girelim ve gerçeği ortaya çıkaralım. Ben de ilk duyduğumda vay be demiştim ama sonra durdum ve kendime şu soruyu sordum. Bir dakika, bu parçalar gerçekten birleşiyor mu? Bunlar gerçek hayatta var mı? Yoksa birileri bize korkmamız için kurgulanmış bir hikaye mi anlatıyor? Hani o en başta bahsettiğim yalan kanallar gibi. Bu hikayedeki ilk ve en büyük iddia yangındı. Efsaneye göre Annie evinde yanarak can vermişti. Arkadaşlar, yıl 2011 ve Amerika, Avrupa, Asya. Hangisine bakarsam bakayım 2011'de 11 yaşında bir kız yanarak ölmemiş ve ceset dahi yok. Herhangi bir şey yok yani. Yapay zekadan, haberlerden ve birçok araştırma filtresinden geçirmeme rağmen bir şey bulamadım. Yani ilk yalanı yakaladık. Yangın hikayesi tamamen dramatik olsun diye uydurulmuştu. Peki ya hesap diyebilirsiniz. Tamam, kız ölmedi ama hesaba giren o şey ne dediğinizi duyar gibiyim. Burada işin içine yazılım bilgisi, hackerlık veya teknik giriyor, her ne derseniz deyin. Bu tekniğin adı PG Hacking, yani Password Hacking. Roblox'un eski zamanlarında güvenlik şimdiki gibi değildi. Telefon numarasını bırakın, bazılarında e-posta bile yok. Binlerce çocuk o zaman şifrelerini 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 doğum tarihlerini veya kendi kullanıcı adları yapıyorlardı. PG Hacking yöntemi ise bu tür şifresi çok da korumalı olmayan hesapların şifrelerini dakikalarca, saatlerce deniyor ve bir şekilde o hesaba girmeye çalışıyordu. Örnek bir PG Hacking örneğine bakarsak ekranda olduğu gibi önce tüm sayıları, sonra sayıların harf kombinasyonlarını deniyor. Milyonlarca şifreyi denedikten sonra hesabı bulabiliyor ve eğer şifreniz çok iyi değilse hesaba girebiliyor. Siz de hesabınızın şifresini çok basit 1 2 3 4 5 veya doğum günü tarihinizi asla yapmayın. Siz değerli Robloxianların hesapları benim için önemli. İyiliğiniz için diyorum. Hackerlardan diğer korunma yöntemlerini de sağ yukarıdaki videoda anlatmıştım. İsterseniz gidin bir bakın. Her neyse, konumuza dönelim. Tekniği anladığımıza göre devamını anlatabilirim. Annie muhtemelen oyundan sıkılıp bırakan masum bir oyuncu sadece. Hesabı yıllarca boşta bırakmıştı. Sonra ne olmuştu biliyor musunuz? Roblox'un eski zamanlarında forum bölümü vardı. Birçok uydurma bilgi atılıyordu bu forumda. Annie 2011'de Roblox zamanında ünlü denilebilecek biriydi. Çünkü zaten o zaman oyuncu sayısı azdı ve Annie de tatlı bir kızdı. Kendisi forumlarda da aktifti ve profili cidden çok havalıydı. Zengin bir hesap olduğu söylenebilirdi. Hatta kendi Roblox biyografisinde bile hesabım alev alıyor yazmıştı. Evet, bu tanıdık geldi mi? Alev almak. Evet. Forumdakiler bunu abartarak ve bunu kanıt göstererek Annie'nin yandığını söylediler. Hackerlar terk edilmiş hesapları PG yöntemiyle denerken bu hesabı seçmişlerdi.
Annie'nin basit şifresini kırdılar. Şifresi iddialara göre Annie 1212'ymiş arkadaşlar, cidden. Şu an denemeyin, girmiyor. Çünkü ben sizin için denedim ama cidden şifresi buymuş. Şimdi asıl soru şu. Hesabı çalan kişi neden Robux'ları veya hesabı alıp kaçmadı da profili siyaha boyayıp o korkunç yazıları yazdı? Tüm hackerlar biraz ünlü olmak ister. Gündemde etki bırakacak bir şey yapmak istiyordu bu hackerlar. Bundan emindim. Annie'nin eski mesajlarını okudu ve annesiyle olan sorunlarını gördü. Kendi kendine dedi ki ben bu hesabı kullanarak insanları korkutacak bir Roblox efsanesi yaratabilirim. Ve cidden de dediği gibi oldu. O siyah avatar aynı bir yanık izi gibi. Beni o yaktı yazısı ise hacker'ın şakasıydı. Gece oyunlara girip insanları izlediği söyleniyordu. Bu da zaten hacker'ın size joinlenmesinden başka bir şey değil. Büyük ihtimalle bilgisayar başında gülerek cipsini yiyor ve size dalga geçiyordur. Zaten bu olaylardan sonra tam milyonlarca izletti bu olayı herkes. Milyonlarca kişi bu olayı inceledi. Yani arkadaşlar ortada yanan bir ev yok. İntikam alan bir ruh yok. Ya da evi yakan bir anne yok. Sadece şifresi kırılmış eski bir hesap var. Ve insanları korkutmayı seven hackerlar. Annie ya da 4N1 Roblox tarihinin en başarılı korku kurgularından biri. Ama günün sonunda bence sadece bir kurgu. Eğer sizin bu konu hakkında bir bilginiz varsa anlatın tabii ki. Ama bu konudan çıkarmamız gereken bazı dersler var. Şifrelerinizi koruma altına alın. Yani korumasını arttırın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerine büyük küçük harflerin olduğu daha uzun bir şifre yazın. İnternette gördüğünüz her Roblox kanalına inanmayın. Özellikle de bu tarz kötü içerik yapanlara asla. Ve ben bu tarz içerikler yerine Roblox Türkiye'yi daha iyi içerikler yaparak geliştirmeye çalışıyorum. Sadece abone olarak bile bu yolda bana destek olabilirsin tabii ki. Bu arada yorumlarda bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Mesela sen de bir araştır. 2011'de böyle bir haber var mı? Eğer varsa sana söz veriyorum, part 2'sini yayınlayacağım ve hatamı düzelteceğim. Abone olun, yorum atın ve hype atın. Unutmayın, seviyorum sizi.